Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blast Royale Airdrop'dan bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığımızda aslında yaklaşık 5 ay öncesinde bu projenin videosunu çekmiştim ve bu projenin bir airdrop yapacağını sizlere duyurmuştum. O gün normal bir şekilde projenin oyununu oynayabiliyordunuz. Projenin aynı Fortnite gibi, PUBG gibi bir şey vardı. Mobilde bir oyunu vardı ve bunu oynayarak puan farmlayabiliyordunuz ve o gün baktığınızda aslında beta aşamasındaydı ki hala bu beta aşaması aslında devam ediyor ve proje kendi token'ını listeleyeceğini doğruladı. 29 Ekim itibariyle kendi token'larını listeliyor olacaklar. Zaten Animoca başta olmak üzere birçok yerden de destek aldığı için aslında sağlam bir oyun projesiydi. Play to Earn projesiydi. Ama o Play to Earn kısmını bir türlü başlatamamışlardı. 7 Ekim itibariyle bunu başlattılar ve bir hafta sürecek şekilde ayarladılar. Yani şu an tam 5 günümüz var diyebiliriz ve bu 5 gün boyunca bizler oyun içerisinde oyunu oynarken lootlar kazanabiliyoruz ve bu lootlar içerisinden noob token kazanabiliyoruz. Noob zaten bu adamların kendi tokenları ve dediğim gibi bu ayın sonunda listeleniyor olacak ve ayın 14'üne kadar da bizler farmlayabiliyor olacağız. Gördüğünüz gibi insanları öldürdükçe ve coin şeyleri açtıkça, sandıkları açtıkça şu şekilde tokenlar çıkıyor ve aldığınız tokenlar da birebir oranında dönüşecekmiş. Burada şunu sorabilirsiniz. Bizler daha öncesinde bu oyunu oynadık. Onlar ne oldu? Boşa mı gitti? Bununla alakalı bir bilgi bulamadım. O yüzden ne desem yalan olur. Ben mesela biraz telefonu sıfırlamıştım. Blast Royale'e tekrardan girdiğimde bunun herhangi bir şekilde kayıt edilmediğini fark ettim ve bütün ilerlemem sıfırlanmış oldu. Dolayısıyla sıfırdan bir hesap açmış oldum. Hani önceden oynadıysanız bunun bir etkisi olacak mı olmayacak mı? Bununla alakalı bir bilgi bulamadım. Ama şu an için baktığınızda önemli olan aslında bu kısım diyebilirim. Şu an mesela mobil ekrana geçelim. Bu ekrana geldiğinizde burada oyunun içerisine girdiğinizde oyun zaten dediğim gibi bir play to earn oyunu ve bildiğiniz PUBG gibi, Fortnite gibi işliyor diyebilirim. Zaten birazdan uygulamalı bir şekilde göstereceğim sizlere de. Burada gördüğünüz gibi Loot airdrop diye bir kısım var. Burada normalde sizde solo seçili olacaktır büyük ihtimalle. Siz bu kısma tıklayıp buradan Loot to airdrop kısmını seçmeniz gerekiyor. Buradaki bilgi kısmına baktığımızda gördüğünüz gibi 5 gün sonrasında biteceği görünüyor ve ödüller kısmında da noob token var ve ileriye dönük olarak büyük ihtimalle bu adamların oyununu oynamaya devam ederek de kazanabiliyor olacağız diye tahmin ediyorum ki bu adamların tokenomics'ine de baktığınızda arzlarının %40'lık bir kısmını airdrop yapmak için kullanacaklarmış. Haberiniz olsun. Peki oyunu nasıl oynuyoruz ve bu lootları nasıl kazanacağız? Gelin uygulamalı bir şekilde göstereyim sizlere. Burada oyuna girdiğinizde aslında klasik bir Battle Royale oyunu gibi işliyor. Buradan nereye düşmek istediğinizi seçiyorsunuz. Ben genelde sağ üstte atlıyordum veyahut şu ortalara atlamak daha mantıklı olabiliyordu ama şimdi sağ üstte atlayayım sizlere göstermek için.
Burada mesela sol altta bir sayaç sayıyor. O sayaç bitince siz atlıyorsunuz ve silahları alıp diğer oyuncuları öldürmeye çalışıyorsunuz. Burada oyuncuları öldürerek de o tokenlardan alabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra oyunda birinci olduğunuzda vesaire de alabiliyorsunuz. O yüzden ne kadar çok aslında kendinizi şey yaparsanız o kadar iyi. Mesela şu arkadaşı öldürelim bakalım. Gerçi kaç tane öldüreceğiz gibi galiba. Dur bakayım. Şunu öldürelim bakalım bir şey çıkacak mı içinden. Mesela şuradan gördüğünüz gibi noob token çıktı bizlere. Bunu aldım ve gördüğünüz gibi bir tane noob token almış olduk. Şu an öbür arkadaş da bizi öldürebilir. Hani bu şekilde aslında ölmeden diğer kullanıcıları öldürüp en sona kalmaya çalıştığınız bir oyun mantığında ilerliyor diyebiliriz. Şuradan mesela bakalım şu arkadaşı öldürebileceğiz mi? Şunu alırsak öldürebiliriz. Alamadık. Bu şekilde oynayacağız. Şu an mesela buradan bir kişiyi öldürdüm ve bir tane şey aldım. Noob token aldım. Buradan leave diyeceğim. Ondan sonrasında tekrardan şeye döneceğim. Ana sayfaya döneceğim. Buradan gördüğünüz gibi aldığımız diğer ödülleri de gösteriyor ve bir tane noob token'ımız da bu sağ üstte geldi. Ve bunlar dediğim gibi birebir oranında dönüşecek. Token'ın fiyatı şu an belli değil. Hani belki de atıyorum 1000 tane token biriktirsek bu 100 dolara da eşit olabilir, 1000 dolara da eşit olabilir, 1 dolara da eşit olabilir. Token fiyatı belli değil ama şu an için baktığınızda proje sağlam destekler aldığı için ben en azından bu son 5 günlük süreç içerisinde bu projeyi farmlayacağım ve bildiğiniz üzere farmladığım her projeyi de sizlere gösteriyorum. Şimdi bu projeyi göstermesek olmazdı diye düşünüyorum. Zaten büyük ihtimalle her kullanıcıyı öldürdüğünüzde bir tane veriyorsa ve işte birinci olduğunuzda da ekstra noob token veriyorsa her oyunda ortalama 5-10 tane kasabileceğiniz anlamına geliyor. Çünkü bir oyunda 5-6 kişiyi öldürmek çok zor değil, öyle söyleyeyim. Zaten oyunun mantığı basit, çok zor bir şey değil. O yüzden bence farmlanabilecek bir proje. Zaten 5 gün boyunca farmlayacağız ayın 14'üne kadar. Ondan sonrasında ayın 29'unda listeleme gerçekleşecekmiş. Ayın 29'undan sonrasında bizi ne bekliyor? Zaten onu hep beraber göreceğiz. Hani dağıtım nasıl olur, ne bileyim şey nasıl olur, beni öldürecek bu galiba. En önemlisi şey nasıl olacak? Nedir ismi? Bu ayın 14'ündeki ayın 14'ünden sonraki süreçte ne yapacaklar? Ben bunu merak ediyorum. Şu an hem oyuna odaklanıp hem konuşmak birazcık zor oluyor ama ayın 14'ünden sonra acaba tekrardan bir Play to Earn sezonu getirecekler mi? Yoksa şu an biz öldük büyük ihtimalle. Adam kalkan bastı şansa. Şunu öldürsek aslında bir tane daha noob token çıkacak mı diye merak ediyorum. Şu an misal her öldürdüğümüz oyuncudan çıkmıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Bayağı bir oyuncu öldürdük ama gördüğünüz gibi çıkmıyor. Şu an öldük büyük ihtimalle aynen. Demek ki çıkması birazcık şansa bağlıymış. Az önce dediğimiz gibi 5-6 kişiyi öldürseniz 5-6 tane token alamıyormuşsunuz. Hani bu da aslında şey açısından iyi bir şey. Yani sonuçta çok fazla dağıtsalardı o zaman arz büyüyebilirdi. İnşallah bunu güzel bir şekilde ayarlamışlardır. Yani buradan 5 günde ne kadar token farmlayabiliriz inanın hiç bilmiyorum ama ben boş vakitlerimde en azından oyunu oynayacağım ki oyunu bu arada zevkli bana kalacak olursa. Hem bu şekilde oyununu oynayıp Vakit geçirmiş olacağım hem de bir airdrop alıyor olacağım. Şu an için baktığınızda başka da bir şey yok aslında. Birazcık da hani şey denemeye çalışıyorum. Oyuncu kaç tane oyuncuyu öldürdüğümüzde şansa bağlı olarak token çıkıyor, onu deniyorum. Çünkü bildiğiniz üzere ben şanssız olduğum için bana bile token çıkıyorsa emin olun size hayli hayli çıkacaktır. Şu arkadaşı silahı önce ben alacağım büyük ihtimalle. Aynen ben aldım. Ama önce kim öldürecek o da var. Şimdi bu oyunun mantığını zaten az buçuk anlamışsınızdır diye düşünüyorum ama daha önceki videoda detaylı anlatmıştım. Şimdi bu videoya çok detaya girmedik. Zaten gerek yok diye düşünüyorum. Hani oynanışını direkt gösteriyorum size. Zaten anlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Mantığı basit. Aynı o diğer şeylerde oldu. Mesela gördüğünüz gibi bir tane daha şey çıktı. Noob token çıktı. Hemen token'ımızı da alalım. Diğer oyunlardan, diğer şey oyunlarından PUBG gibi, Fortnite gibi oyunları zaten izlediyseniz bile bu aynı hayli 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 oynarsınız. Şurada bir tane şeyiniz var. Yürütme şeyiniz var. Ateş etme yeriniz var. Bu kadar aslında. Bir de bombalar var. O bombaları da göstereyim sizlere. Nerede bakayım, bir bomba gelmedi şansımıza. Sollarda oluyordu genelde. O bombaya da ekstra avantajlı oluyor. Mesela kimi bomba direkt kullanıcıları dondurabiliyor. Kimisi ne bileyim sizi görünmez yapıyor. Mesela az önce birisi kendi görünmez yapmıştı. Kimisi var direkt patlıyor aynı el bombası gibi. Hani böyle şey var. Silahlar arasında aslında en güzeli bu adamın elindeki bu şey AWP tarzı olan silah bence. Neden? Çünkü direkt 25-25 vuruyor her seferinde ve o 25-25 vurması aslında bayağı iyi bir şey. Çünkü zaten canımız 100, bir de 100 kalkan oluyor. Yani 8 kere vursak birini direkt olarak öldürebiliyorsunuz. Şuradan şeye bakacağım. Bir de burada şey kısmı var. Nedir ismi? Bir tane Battle Pass olayı var ama burada direkt Noob Token ödül koymamışlar diye gördüm ben. Bakıyorum aynen koymamışlar. Zamanında biz bu Battle Pass'ten bayağı ödül almıştık aslında ve bayağı skin falan açmıştık. Ama maalesef o hesap benim gittiği için artık bir şey yapamıyorum. Bu arada Battle Pass'te de token ödülleri varmış ama ücretsiz Battle Pass'te birazcık az varmış. Ücretli olan da ne kadarmış? Blast Box tarafından şunun karşılığında açabiliyor musunuz? Abi benim eski hesabımda bayağı bir vardı ama bu hesapta maalesef yok. Shop kısmına klasik aslında oyunlarda olan shop kısımları gibi bakabilirsiniz buna. Burada bu arada bir tane şey var. İçerik üreticisi destekleme kısmı var. Bununla alakalı ben başvuru yaptım ama daha bir dönüş yapmadılar. Hani içerik üretici kodunu vermediler. Eğer verirlerse zaten videonun sabit yorumlar kısmına bırakırım. Sizlerin de görmesi açısından onu girdiğinizde sanırsam destek olmuş oluyorsunuz. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Bu 5 günlük süreç içerisinde az önce olduğu gibi oyun oynamaya devam edeceğiz ve toplayabildiğimiz kadar noob token toplayacağız. Dediğim gibi token fiyatı vesaire çok fazla belli olmadığı için belki de topladıklarımız çok bir para etmeyebilir ama en azından bence toplayalım. Bakarsınız değerli olursa, token'ın fiyatı değerli olursa o zaman gerçekten kazançlı olabilir diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.